Fanidir sakın aldanma, mağrur olup tacı tahta dayanma. Veli iklim benim deyu güvenme. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan ey uykusu çok gözlerim uyan. Seherde uyanırlar cümle kuşlar, dilü dillerince tesbihe başlar. Tevhid eyler dağlar taşlar ağaçlar. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Benim Murat kulum suçumu affet, suçum bağışlayıp günahım refet. Resulün sancağını binde hasret. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan.